Evinizi değerinde, hızlıca satmak, kiralamak mı istiyorsunuz? Değerli zamanınızı boşa harcamayın, işi uzmanına bırakın. Çağrı merkezimizi arayın. Anahtarınız bizde nokta com'a girin, iletişim bilgilerinizi bırakın. Hemen sizi arayalım. Size verilecek tüm hizmetleri öğrenin, anahtarinizbizde nokta com neleri mi farklı yapıyor? Bölgenin uzman danışmanları sizleri ziyaret ediyor. Birinci gün anahtarınız sizden teslim alınıyor. Eviniz temizlenir ve galoş giyme aparatı girişe yerleştirilir, profesyonel fotoğraf ve video çekimi yapılır. Üç boyutlu sanal tur prodüksiyonu gerçekleştirilir. Evinizin profesyonel değerleme raporu oluşturulur, İlk olarak, mevcut ev arayan yatırımcılarımıza sunum yapılır. Başta anahtarınız bizde olmak üzere, sahibinden, Emlakjet ve Zingat gibi portallarda evinizin öncelikli ve en profesyonel şekilde listelenmesi sağlanır. Instagram, Facebook ve Google gibi dijital platformlarda bölgesel olarak pazarlanır. Evinize talip çıkması durumunda şeffaf olarak karşılıklı uzlaştırılır. Alım-satım sözleşmesi yapılır. Kredi, tapu takip işleri finans ekibimiz tarafından hazır hale getirilir. Güvenli biçimde ödeme, tapu devir işlemleri gerçekleştirilir. Siz de evinizin daha hızlı bir şekilde satılmasını, daha kaliteli hizmet almak istiyorsanız bizimle iletişime geçiniz.